Hande Fırat yazmış.
Almaya şey Para mı dolacaklar?
Biraz detay vermiş. Ya işte swap gelecek falan o deniyor, o ayrı.
Beklenti mi var bir yerde?
Şöyle bir şey yapacaklarmış. İsrail'deki bir uygulamayı örnek gösteriyorlar. Çok araştırmadım henüz İsrail'deki uygulamanın detayını ama bazı şeyleri özellikle mesela ekmek diyelim ki bazı şey kategoriler belirleyecekler, diyecekler ki bunlar temel maddelerdir. Temel tüketim maddeleridir. Yani işte kültürel olarak soframızda olması gereken ya da neyse temel yaşamsal maddelerdir. Bunların fiyatındaki artış piyasaya göre olmayacak. Kademelendirilecek, belirlendirilecek. Yani dolaylı olarak aslında devletin belirlemesinden söz ediyor.
Yani sabit fiyat uygulanacak.
Sabit fiyat bir yerde ama bütün pazarı belirleme değil de tek tek işte bakkalda ne satılıyorsa hepsinin fiyatını belirleme şeklinde değil de şunlar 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 hassas ürünlerdir. İşte bu ürünler bu kategoriye giriyor. Bunların fiyatını dolaylı olarak devlet belirleyecek. Yani denecek ki bunlara maksimum şu kadar zam yapılabilir denecek.
Tam işte
Modeli üzerinde çalışılıyor.
heterodoks ekonomi modeli
Mu
Şimdi ona
bu.
yani evet.
geçeceğim. Heterodoks. Şimdi Çiğdem, Ardahan bir
İsrail modeli diyorsun yani. Çin modelinden sonra
İsrail modeli diyor.
<laughs> İsrail
İsrail
İsrail modeli mi?
modeli.
modeli demişler. Enteresan. Hayır şey de ilginç. Yalnız Cumhurbaşkanı Erdoğan da geçen gün yaptığı bir konuşmada İsrail örnek verdi. Bu faiz konusundaki ilginç. İsrail örneği çok veriliyor son zamanlarda. Altından ne çıkacak acaba?
Demek ki İsrail dış güç olmaktan çıkmış.
Bu faiz konusunda çıkıyor.